Nisan'ın suratını görecektin. Resmen mosmor kesildi.
Ay anlatsana. Yani kadınla karşılaşmaları nasıl oldu? Her şey planladığın gibi oldu mu?
Bu şimdi kapıda bunu gördü ya, boynunda da fular. Resmen şoka girdi.
Ya bana bak. Bu Sevcan başımıza bela olmasın sonra. Korkuyorum ben. Ya kaş yapalım derken göz çıkarmayalım da. Aa, tamam tamam sen markete git, istediğini al tamam mı? Ya benim çok işim var, kapatıyorum şimdi. Ne dikiliyorsun orada?
Dosyaları getirdim de konuşmanızı bekledim hocam.
Tamam bırak oraya. Sonra da çık. Kapıyı da kapat ardından. Ay bir şey duydum acaba?
Hah, Nisan Hocam.
Sinan'ın nerede olduğunu merak etmiyorum. Hiç de ilgilenmiyorum Malik'ciğim.
Yani belki merak ediyorsunuz diye bilgi vereyim istedim.
Nisan, Nisan dursana. Sana bir şey söyleyeceğim. Az önce Türk Öncü'ye telefonda konuşurken duydum. Bu Sevcan başımıza bela olacak diyordu. E'si bunlar bir işler karıştırıyor.
Ya kızım ne iş karıştıracaklar? Kadın bildiğin geldi eve yerleşti. Onlar da kabullendi. Bitti gitti ya.
Ya başka oyunlar dönüyor diyorum kızım ya. Kadın beni görünce bayağı gerildi çünkü.
Yani ben bu kadının arsızlığına, yüzsüzlüğüne inanamıyorum. Sabahleyin tutturdu alışverişe gidelim diye. O mağaza senin, bu mağaza benim, dolaştık durduk. Ay delirecektim. Sonra dedi hastaneye gidelim. Kızım dedim olmaz, çalışıyorlar, tutturdu geleceğiz diye.
Melek.
Efendim canım.
Yanlış anlamazsan sana bir şey soracağım.
Tabii.
Sabah Sevcan'ın boynunda Nisan'ın flörünün bir benzerini gördük de.
Ay o da başka bir hikaye. Şimdi bu evde Nisan'cığımın abime yolladığı kolyeyi buldum. Bu onu evde gördü, tutturdu. Ben de bakacağım içinde ne var diye. Olmaz dedim ya. Ağzım açık bir şekilde izledim. Sonuçta abimle Nisan'ın özeli yani. Yok efendim, çıkardı içinden fuları buldu. Doladı boynuna. Aa, bir de bir şişe parfüm buldu. Olduğu gibi boca etti üstüne. Olacak şey değil. Alican. Al bakalım o parayı. Git kantinde canın ne istiyorsa al. Hadi bakalım.
Ne diyor Nisan?
Ama ne diyecek? Sabah boynunda senin o fuları görmüş. Ona bozulmuş biraz.
Keşke Sinan Sevcan'a da almış deseydi.
Dedim dedim, öyle dedim zaten, merak etme. <laughs> Seni bu halinde görünce kıskançlıktan çatladı.
Sinan geliyor.
Abicim nasılsın?
Ne işiniz var burada?
Sabah söyledik ya alışverişe çıkacağız diye. Annem de şarjını evde unutmuş. Geçerken bırakın dedi, o yüzden geldik.
Sevcan, gelirken karakola uğradım. Abininden şikayetçi oldum. Bu fotoğraf falan varsa yanında verelim, eşkali belirlensin artık.
Olur. Tamam.
Baba, ben meyve suyu alacaktım. Adam yerinde yok.
Neredeymiş bu adam? Gel bakalım biz adamı bulalım, gel.
Melek, ne yapacağız?
Merak etme, hallederiz. Ay abim de ne işgüzar çıktı ya, hemen karakola gitmeler falan.
Zeynep ben çıldıracağım ya. Resmen çıldıracağım. Yani ben ne yapayım ya? Ben gideyim karşıya taşınayım. Bir de buradan istifa edeyim olsun bitsin ha.
Asıl çekip gitmesi gereken o aslında.
Ya görmüyor musun kadını ya? Kadın çat kapı sürekli hastaneye gelip duruyor ya. Bir de giyinmiş, süslenmiş, püslenmiş. Ay sinirden elim ayağım birbirine dolaştı ya.
Yani ben de artık ne diyeyim bilmiyorum ki arkadaşım ama sen yeter ki sakin ol.
Zeynep. Akşam bana gelsene ya. Ya şimdi ben böyle sinirden derlenirim, mellenirim, aşağı inerim, olay çıkar. Birinin tutması lazım benim.
Ya benim akşama işim var. Ya bir arkadaşım benim doğum yapmış küçük bebek. Onu göreceğim.
Hangi arkadaş?
Şey ya tanımıyorsun, bizim uzaktan akrabalardan birisi.
Nisan, konuşmamız lazım.
Ne var, ne konuşacağız?
Görüşürüz.
Nisan bak, Alican'la Sevcan'ı eve aldım. Çünkü abisi fena halde dövmüş.
Beni ilgilendirmez.
Bilmeni istedim.
Gerek yok.
Bir şey daha var.
Eğer bu konuyla ilgiliyse duymak istemiyorum.
Engin denilen o adamla görüşmeni istemiyorum.
Emredersiniz, başka bir isteğiniz?
Nisan ben ciddiyim.
Engin Hoca benim iş arkadaşım. Ve artık sen iş arkadaşlarımla olan ilişkime karışamazsın. Buradaki artık kelimesinin altına bayağı böyle kırmızı kalemle falan çiziyorum ki dikkatini çeksin.
Nisan yapma bak, o adam benim gibi tanımıyorsun.
Güzel. O zaman tanıyacak bolca vaktim olacak. Çünkü tezimi onunla hazırlayacağım.
Saçmalama, o tezi beraber hazırlayacağız.
Geçmiş olsun. Çünkü ben kararımı verdim. Bilirsin ki kararımı verdikten sonra bir daha geri dönmem.
Nisan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.